Hoş geldin Sinemis dersimize.
Merhaba hocam.
Nasılsın bakalım bugün?
İyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Şimdi seninle bugün rasyonel sayılarla toplama ve çıkarma işlemini işleyeceğiz. Şimdi derse başlamadan önce sana bir tane soru soracağım. Pastaneye gittin. Yarım çikolatalı, çeyrekte çilekli bir pasta aldın. Şimdi senin aldığın bu pasta bir bütün pastadan fazla mı olur? Bir bütüne mi eşit olur? Bir bütünden az mı olur? Birazcık düşünüp bana fikirlerini, tahminlerini söyleyebilir misin?
Öğretmenim, şimdi ilk aldığımız pasta yarım dedik, değil mi?
Hı hı.
Yarımsa o zaman içinde iki tane çeyreklik var demek oluyor.
Hı hı.
Bir de bir tane çeyrek aldık. O zaman bizim toplam üç çeyreğimiz oldu.
Hı hı. Evet yani
Bu bir bütünden az olmalı. Çünkü bir bütünde toplam dört tane çeyrek var.
evet. Şimdi gel bakalım bunu bir de bir tane resimden görelim. Çok güzel anlattın. Bir de görselle görmüş olalım bunu. Hemen açıyorum. Şimdi az önce dedik ki yarım pasta dedik. Yarım pastamız bizim 4'te 2'lik yani yarım pastamız. Çeyrek pastamızda 4'te birlik kısmımız. Ben bu parçayı buranın yanına böyle eklediğim zaman senin dediğin gibi 4'te 3'lük bir parça elde etmiş oluyorum, değil mi?
Evet hocam.
Şimdi bunu bir de matematiksel olarak yazalım. Buradan tahtamızı açalım. Hemen açılıyor. Çeyreklik dedik. 1 bölü 4 yani 4'te 1. Yarımsa 2'de birlik kısmı. Ben bunları topladığım zaman dedik ki 4 parçadan 3'ünü elde ettim dedim. Şimdi burada fark etmeni istediğim bir şey var. Ne olmuş burada?
Öğretmenim, ben şimdiye kadar paydaları aynı sayı olan işlemleri kullandım ama burada paydası farklı olan bir tane rasyonel sayı var.
Hı hı.
Onu bence aha, onu şey yapmış olabiliriz. 1 bölü 2'yi 2 bölü 4 şeklinde yapıp toplamış olabiliriz.
Evet.
O zaman 3 bölü 4 oluyor çünkü.
Evet, yani ben burada 2 ile genişleterek aslında bunun da paydasını 4 yapmışım, değil mi?
Genişlettik yani.
Yani payda eşitlemiş.
Evet. Onun da paydasını 4 yaptık yani. Değil mi?
Evet. Evet, payda eşitlemişiz. Biz rasyonel sayılarda toplama ve çıkarma işlemi yaparken payda eşitleriz ve bunu neden yaparız? Burada eş büyüklükte parçalar ekleyip çıkartabilmek için. Şimdi daha kolay görebilmemiz için seninle bir etkinlik yapalım. Böyle çizimimiz de hem kolay olur böylelikle. Hemen açıyorum.
Geldi hocam.
Hı. Şimdi bir önceki dersimizden kalmış burası. Hemen temizliyorum. Sildim, sildim, sildim. Bunları da kaldırıyorum. Bir de az önce sana sorduğum örneği başka bir versiyonunu burada çözelim. Ya da aynısını da çözebiliriz istersen. Ne dedik az önce? 1 bölü 2'lik kısmım benim ne? Bir bütünü iki eşit parçaya ayırıp bir tanesini boyamam demek. Bu benim 1 bölü 2'lik parçam.
Evet.
Çeyrekliğim de 4 eşit parçaya ayırıp bir tanesini boyamam. Şimdi ben bunu buradaki parçayı buraya eklemek istiyorum ama yukarıdaki parçayla buradaki parçam eşit değil. O yüzden ben buradan bu çizgilerden yine bunu böyle bölersem, bunu da böyle bölersem aynı eşit parçalara eklemiş oldum. O zaman buradaki bir tane parçadan aynı büyüklükte bir tane de buraya ekleyebilirim. Ekledim. Çok gitti. Aa, 4 bölü üçlük parça olmak istemiyor galiba. Ben kendim boyayayım.
<laughs>
En iyisi kendim boyayayım. Hı, o kendi boyanmak istiyor. Burayı da boyadım. Şimdi ne oldu benim bu parçam? Dörtlü üçlük, 4 bölü 3, 3 bölü 4'lük parçam oldu. Şimdi bunu öğrendik.
Yani bir bütünden azmış.
Evet, birden azmış. Şimdi biz bunu toplama ve çıkarma işlemi yaparken ilk öncelikle ne yapmamız gerektiğini öğrendik. Ne yapıyormuşuz?
Paydaları eşitliyormuşuz.
Evet. Şimdi bizim toplama işlemi yaparken bazı özelliklerimiz var. Bu özellikleri gel birlikte keşfedelim. Şimdi diyelim ki sen ilk önce buraya yazayım, sonra bir de toplarız bu şeylerle. Hemen açtım. Rengimizi de seçelim. Bu rengimiz mor olsun. 3 bölü 5 ile Şunu da yukarı kaldıralım. Bizi engellemesin. 3 bölü 5 ile 4 bölü 5'i topladım. Sence cevabımız burada ne olur?
Hmm, beş parçaya ayrılmış bir bütünde üçünü seçtik. Yine beş parçaya ayrılmış bir bütünde dördünü seçtik.
Hı hı.
O zaman bizim yedi tane seçtiğimiz parça olacak.
Evet.
Ama bir bütün beşti.
Bir tane bütün 5'im vardı.
O zaman,
Gel bunu modelleyelim. Ve önceki modelleri silelim. 3 bölü 5, 5T üçlük. Hemen burada 5 eşit parça olanı seçtim, koydum. Üçünü işaretledim. Sonra bir de yine beşlik parça alıp 4 tanesini işaretledim. Bu 3 bölü 5'lik parçaya ben bu 4 taneyi daha eklersem. Şimdi buradan bir tanesini buraya aldım, koydum. O zaman buradan bir tane azaldı, buradan bir tane arttı. Buradan bir tane daha azalttım. Buraya ekledim, buraya geldi. Şimdi bakıyorum. Benim burada ikisini topladığım an ne elde etmiş oldum? Bir tane bütünüm var. Bir de 5 parçaya ayrılmış, ikisi boyanmış bir parçam var, değil mi? O zaman ben bunu bileşik kesirde nasıl yazıyordum?
evet.
Bir bütün 5'te ikisi olmuş oldu. Yani bu da benim eşit oluyor ki 7 bölü 5'im oluyor. Şimdi sana soruyorum. Ben burada 3 bölü 5 artı 4 bölü 5 yaptım ya. 4 bölü 5 artı 3 bölü 5 yaparsam bu yaptığım modelle bu sonuç değişir mi?
Hayır, değişmez öğretmenim. Çünkü ilk dördü toplamışız. Dört parçayı, ilk dördü boyamışız. Ondan sonra yine üçü boyamışız. Yine 7 bölü 5 olacak cevap.
Evet, biz buna matematikte değişme özelliği diyoruz. Biz ne yaparsak, yani yerini değiştirirsek de sonucumuz aynı kalacak. Bu benim değişme özelliğim. Sıradaki özelliğe geçelim. Hemen temizledik. Modellemeyi anladık değil mi? Nasıl modelleyeceğiz?
Evet hocam.
Payımız ve paydamız olarak ayırıyoruz. Paydamız bizim kaç tane eşit parçaya böldüğümüz, payımızsa kaç tanesini boyadığımız. Bunu da öğrendiğimize göre diğerlerini kolaylıkla yapabiliriz. Şimdi hemen diğerlerine geçiyorum.
Diğer örneğim benim 1 bölü 2 ile toplayalım. Neyi toplayalım? 3 bölü 4 ile 2 bölü 8'i toplayalım. Burada şimdi ben bu parantezi buraya değil de buraya koymak istedim.
Hmm.
1 bölü 2 ile 3 bölü 4'ü ilk önce toplamak istedim. Daha kolay geldi. 2 bölü 8'i dışta bıraktım. İşlemleri yapalım. Burada bütün paydalarım eşit mi?
Hayır değil, bizim eşitlememiz gerekiyor.
Değil. 2'yi eşitlemem için kaçta genişletmem gerekiyor 1 bölü 2'yi? 4.
2'yi 4'e genişletsem bu sefer 4'ü tekrar 8 ile genişletmem gerekecek.
Evet.
O yüzden 4 ile çarpmalıyım bence 1 bölü 2'yi.
Evet. O zaman 4 bölü 8 oldu. Arada toplama işlemi bir parantezimiz var. 4'ü 8'e yapmak için ne yapmam gerekiyor?
2 ile çarpmalıyım.
Evet. O zaman da 6 bölü 8 oldu. Zaten bu da paydam 8'di. Bu işlemi yaptığım zaman 6 artı 2 8. Bir de burada 4'üm var. 12 bölü 8'im oldu. Bu benim cevabım. Şimdi ben bu yukarıdaki işlemin aynısını burada yaparsam yine cevabım 12 bölü 18 olacak, değil mi? Çünkü bütün sayılarım aynı zaten.
Evet. Aynısı olması gerekiyor.
Bu parantezin demek yerini değiştirmem benim cevabımı değiştirmedi. O yüzden biz buna matematikte rasyonel sayılarda toplama işleminin birleşme özelliği vardır diyoruz. Yine bu da cevabımı değiştirmedi. Son özelliklerime geliyorum. Hemen temizledim. Son özelliklerimden diğeri de şimdi diyelim ki benim çok büyük bir kesrim ya da çok küçük bir kesrim olsun. Diyelim ki 2 bölü 100'üm olsun. Ben bunu sıfırla topladım. Ne elde ettim?
Sıfır hiçbir şey değil mi öğretmenim? Yani yine aynı sonucu elde ederiz gibi sanki 2 bölü 100.
Evet, 2 bölü 100. Sıfır bizim matematikte nasıl elemanımızdı?
Nasıl elemanımızdı?
Etkisiz. Çünkü hiçbir etki yok. Cevabımıza bir etki etmiyor. Bu benim rasyonel sayılarda toplama işleminde etkisiz eleman özelliğim. Çünkü hiçbir cevabı değiştirmedi yine. Ve son özelliğime geliyorum.
Evet, anladım.
Şimdi az önce dedik zaten etkisiz elemanımız sıfır diye. Ben öyle iki tane kesir alacağım ki toplamları etkisiz elemanı versin. 1 bölü 2 kesiri var.
Yani sıfır versin.
Aynen. Bir de bir tane daha kesiri topladım ve etkisiz elemanı verdi. Bu soru işareti ne olabilir?
Hmm.
Negatif sayıları düşün.
Eksi, eksi olması gerekiyor çünkü pozitif olamaz.
Evet.
O zaman eksi 1 bölü 2 olabilir.
Evet, eksi 1 bölü 2. Yani bu bunun tersi değil mi? Çünkü de bu artı, bu da eksi. Bu bunun tersi olduğu için bu da ters eleman özelliği vardır. Ters eleman bize etkisiz elemanı verir.
Anladım öğretmenim.
Bunlar benim rasyonel sayılarda toplama işlemimin özellikleriydi. Şimdi gel bakalım anlamışmışsın. Seninle birlikte bir test çözelim. Senden Quizizz uygulamasını açmanı istiyorum.
Telefonumdan açabiliyorum değil mi?
Evet, ben sana bir tane kod vereceğim.
Tamam. İndirili zaten bende.
Tamam, ben sana şimdi bir tane kod vereceğim. O kodla birlikte seninle bir tane şey çözeceğiz.
Tamam.
Hemen kodu sana söylüyorum.
Açıyorum. Sen öğretmenim. Heh, tamam.
Tamam, dur hemen ben de açıyorum.
Şimdi girebilirim.
Kodumuz hemen internet çeksin. Hemen açıldı. Söylüyorum. 28,
Tamam. Evet.
60, 27.
60. 27.
Evet.
Tamam.
Başlatıyorum. Ya da dur senin gelmesin daha hemen.
Daha gelmedim. Adımı girmem gerekiyor.
Tamam. Hı, geldim, gördüm seni. Başlatıyorum.
Tamam. Hmm. Hı? Altı eksi üç.
Evet.
Çözüyorum şu an.
Buradan da görebiliyorum hangi soruları yaptığını.
Oo. Aa, eleman. Özellik yani buradaki. Bu hangi özellikti ya?
Evet.
Bu birleşme özelliği.
Ha, bak bunu konuşmuştuk öğretmenim.
Evet, hangisiydi?
Etkisiz eleman özelliğiydi.
Evet.
2 tam 3 dik. Hmm. İlk bahsettiğiniz buydu öğretmenim.
Evet.
Bu, bu değişme özelliğiydi.
Evet. Çok iyi gidiyorsun.
Hmm. Hmm.
Harika gidiyorsun. Buradan görebiliyorum seni.
Hmm. Şimdi bu soru eksi yapacağım. 5 bölü 9 olur o zaman. 9'da 5 yine.
Hı hı.
Hmm. Bu hangisiydi? Bu ters eleman özelliği.
Bitti galiba, değil mi?
Yapacağız. Son bir sorum kaldı öğretmenim.
Tamam.
Onu da yaptım.
Bakalım skoruna hemen. Hepsi doğru. Tebrik ederim seni. Çok iyi anlamışsın.
Teşekkür ederim.
Şimdi sana bir tane ev ödevi vereceğim. Yine bu da çok eğlenceli bir oyun. Senin için tasarladım bunu.
Ama oyun.
Bunu sana WhatsApp'tan göndereceğim. Ama istersen ilk önce buradan gösterebilirim.
Tamam. Olur öğretmenim, gösterin.
Bu uygulamamızın...
Belki anlamadığım bir yer olursa şimdi sormam daha iyi.
Evet, çok haklısın. Hemen buradan açalım. Süremiz de zaten dolmak üzere. Dolmadan önce açmış oluruz. Ben nereden açacağımı bilemedim.
Süremiz yetmeyecek gibi. Ben bunu sana WhatsApp'tan atayım. Oradan birlikte bakalım. Yapamadığın soruları da sen bana sormuş olursun.
Tamam. Tamam hocam. Tamam öğretmenim.
Uygulamamızın ismi WordWall.
Yapamazsam ben size dönüş yaparım.
Evet. Dersimize katıldığın için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim anlattığınız için.
Görüşmek üzere bir sonraki derste.
Görüşürüz.